Yeni Adalet Bakanı Akın Gürlek ilk kez A Haber'de kamuoyu önüne çıktı. Çanak soruların ve yumuşatılmaya çalışılan üslubun ortaya çıkardığı sonuç şu: Bugünleri aratacak çok daha ağır bir baskı dönemi geliyor. Korkarım bu kara bulutu ilk hissedecek olanlar halen Gürlek'in esir aldıkları olacak. Tutsakların kısmen yararlanabildiği hakların da ellerinden alınacağının işaretleri ortada. Gürlek tutukluların, özellikle de İmamoğlu'nun istediği an avukatlarını görebilmesinden ve dışarıya mesaj verebilmesinden şikayetçi. Önümüzdeki günlerde siyasilerin ziyaretlerinin yasaklanması, avukat görüşlerinin sınırlandırılması, dışarı mesaj iletmenin yasaklanması beklenebilir. Tutukluların henüz masum kategorisinde olmasının mevcut iktidar için bir anlamı yok. Onlar hükmü çoktan vermiş durumda. Akın Gürlek açıkça bu konudaki düzenleme ihtiyacının karşılanacağını haber verdi. Bu hazırlıkla ilgili CHP cephesiyle konuştum. Bu hazırlığın farkındalar. Belki İmamoğlu bir süre sonra Özgür Özel'le görüşemeyecek, mitinglere mesaj gönderemeyecek. Nitekim bir parti yetkilisi daha geçen gün Silivri'ye gitmek üzereyken görüşe izin verilmediği haberini alıp geri döndü. CHP, Gürlek'in atanmasından sonra çok daha yoğun bir tutuklama dalgası gelebileceğini de hesaba katıyor. Muhtemelen işe dokunulmazlığı olmayanlardan başlayacaklar. Peki CHP bu yeni dalgaya karşı ne yapacak? Bir parti yetkilisi direneceğiz diyor. Gürlek'in bakan olmasıyla dokunulmazlık zırhı kazandığı görüşü doğru değil. Hatta tersine. Başsavcı iken sahip olduğu dokunulmazlığı şimdi parti rozetiyle yaptığı bakanlıkta çok arayacak. Meclisteki gibi protestolarla yüzleşme zorunda kalacak. Belki CHP'li vekiller topluca Adalet Bakanlığı kapısına dayanacak. Partililerin onu ensesinden tutup meclisten kaçırması da her zaman mümkün olmayacak tabii. Ancak elbette Gürlek'in İstanbul'da yaptıkları Türkiye çapında yapacaklarının garantisi olacak. Tıpkı kendisinden önceki Zekeriya Öz gibi muhaliflere karşı çok daha ağır bir saldırıya geçecek. CHP'nin bu süreçte yalnız kalmaması çok önemli. Diğer muhalif partilerle, sivil toplum kuruluşlarıyla yan yana durması gerekecek. DİSK, Barolar Birliği, TMMOB, Tabipler Birliği, Eğitim Sen gibi güçlü örgütlerin üzerindeki ölü toprağını atması, ne yapıp yapıp onları muhalefet saflarında örgütlemesi, mobilize etmesi gerekecek. Yapılacak şey belli. Yaklaşan seli ancak güçlü bir barikat göğüsleyebilir.